Hoş geldiniz. Bugünlük videomuzda Dark Riddle'ye geri döndük ama bu sefer görünmez modda oyunu bitirmeye çalışacağız. Yani bir videoda bitirmeye çalışacağız. Bu arada böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle abone olun. Bu arada kanalımı arkadaşlarınıza belirtmeyi unutmayın. Zaten videomuzdayız. Dur, kapının kilidini açtım değil mi? Tamam, sana işim bitti. Dur. Evet. Gidelim şimdi. İlerleyelim şimdi. Aa, bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Arkadaşlar şimdi aşağı inelim. Kolay olmasını bekliyorum ya. İlk videoda bitiren oldu mu ya? Bence olmamıştır. Bu bir işe yaramadığı için ben bunu neye kullanacağımı biliyorum. Hadi ya. Vay be, gidemiyorum bir de. Gidelim, şunu açalım. Bunu da açalım. Artık senle de işim bitti. Seni de alalım. Hadi ya. Aa, şey buradaymış. Dark amca buraya gelecek. Tamam. Nerede o amcamız? Nerede o kafasız amcamız? Geliyor mu? Aa, buradan geliyor. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Beklemeye zaman yok. Hemen kaçalım. Kaçalım. Ver şunu da. Bunu açtığımda hiçbir şey olmuyor. Ben bunu açmayacağım. Hiç gerek yok. Doğru sana işimiz bitti. 8 86 86 61. Hızlıca girelim.
Aa, dur. Kaçtı ya? Unuttum. Nerede? Telefon nerede? Ben nereye attım? Neyse. 86 96 mıydı? Sen 6 76 mıydı ya? Ya ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Geri o yere mi gideceğim ya da? <laughs> Burada da değil. Burada da değil. <laughs> Ben niye alıyorum ki? Bir yere attım işte. Ay Allah. Aa, sonunda ya. Orada kafadan attım. En sonunda kafadan attım, tuttu yani. 35 04. Hızlıca gidelim. Lim lim. Bunu da açalım. Hemen geriye kaçalım. Lım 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 lım. Çok ses var ya. Çok ses vardı arkadaşlar. Acayip ses vardı. Siz de duyamadığınızdan eminim. Dikku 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 ay. Dur o zaman ben de şöyle atlayayım. Araba da güzelmiş ama neyse. Şuradan çıkalım çıkalım çık çık çıkalım. Ya şuradan çıksaymışım daha kolaymış ya. Ben neden oradan çıktım? Benim canım ağlamış. Neyse gide geliyorum. Hadi diğer tarafa gidelim. Yine yine yine. Yine yine yine.
Gittiğim yerde ne olacağını bilmem ben. Biri Bodrum'a inmişti. <gasps> Ben bir şey almayı unuttum. Ben çok malım. Yok çantamda mı? Hayır. O şeyi alıp geleceğim. O şeyi alıp geleceğim hızlı. Arkadaşlar aldım. Şimdi de yine Bodrum'a indim. Neden hep onu almayı unutuyorum ya ben? Aleykümselam Robotik Osman. Hadi hadi gidelim. Hop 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 gidelim. Dur, ben yeşil kartı nereye attım? Ben yeşil kartı nereye attım? Neyse dur, şunu bir bırak. Şunu al. Bunu da bırak. Şunu al. Bunu da buraya bırak. Düğmeye bas. Bana sen lazımsın. Kim kilitledi yine burayı? Ha? Hadi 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 ha. Biri Bodrum'a girdi. Hay. Ha. Burası neresi? Neyse bakmayacağım oraya. Burada da burası neresi? Neyse ya. Lan burada mı kaldım ben? Aa, şeyim de varmış. Ay kolum çok ağrıdı ya. Neyse. Zaten diğer bölüm en kolayım. Geçemiyor muyum? Şimdi diğer lazım. Diğeri de şeydeydi. Buradaydı. Bunu da buraya takalım.
Hadi tak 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 tak. Ya çok uzun sürecek arkadaşlar. Ben portalı açıp geleceğim. Evet. Gidiyoruz. Girişimizi de yaptık. Yeah, bye. Meow. Evet, şuradaki Kasım amca bizi yine. Vay be. Bu da robotmuş. Bir de biz buna amca diyoruz ya. Buna yengeç amca diyeceğim bundan sonra. Evet arkadaşlar, yengeç amcamızın yanına gideceğiz. Tamam, bitti. Zaten beni göremiyordu. Ben buradan gideceğim. Yani şeyleri toplayıp geleceğim ben arkadaşlar. Evet. 8 tanesini topladım. Zaten burada 8 tane yazıyor. Arkadaşlar hızlıca gideceğiz. Gemiyi alacağız. Oyunu siz oynarsınız zaten. Sonu biliyorsunuz. Siz oynamışsınızdır. Size demiştim. Zaten sonunda o kadar bir şey yok. Yani görselde bakacağız da ne olacak normalde. Görüşürüz Dark amca. Seni hiç özlemeyeceğim. Şaka, seni çok özleyeceğim. Zaten bütün yıllarımız seninle geçti. Ha, burada var mı zaten ama neyse. Uzay gemisine nasıl bineceğim? Uzay gemisi kapsülle mi kaçacağım? Bu mu? Ha, yukarı çık diyor. Ha, yukarı çıkacağız. Ha, unutmuşum, butona basacaktık. Haydi dostum, kaçabilirsin. Bindik arkadaşlar. Hadi bin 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 bin.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Yani iş çok güzel bir moddu. Bugün birlikte görünmez modunu oynadık. Yani güzeldi. Ben eğlendim. Siz de eğlendiyseniz aşağıdan abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza bu kanalı belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.